Şimdi arkadaşlar rank tahmine başlıyoruz. Bu kısmı kesip YouTube'a da atacağız. YouTube'daki arkadaşlar videoyu beğenirseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Discord'umuza gelerek sizler de rank tahmin odasına videolarınızı göndererek ranklarınızı tahmin etmemizi isteyebilirsiniz. Sadece ranklarınızı şu şekilde sansürlü olarak yazarsanız çok daha güzel olur. Şimdi başlıyoruz. Alttan chatimizi görüyorsunuz, akıyor kameranın altında. Orada ranklarını tahmin edecekler arkadaşlar. Sizler de edebilirsiniz YouTube'da canlı olmayacak ama olsun. Haydi başlıyoruz. İlk videomuz Reflex is coming demek.
Şaka.
Dolduruyorum. Beni koru. Dolduruyorum.
Jet low, jet low, jet low.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Oy, o ne lan?
Güzel. Güzel. Hızlı ve bitirici bir video. Gold 3 diyen var, plat diyen var. Gold 3, Gold 2, Gold. Bence Gold 3 abi. Ben Gold 3 diyorum.
Plat 2 iddiasına bile varım. Ya da Plat 1 lan.
Ben Gold 3 diyorum abi. Açıyorum. Olur mu?
Plat 1.
Platinum 3. Platinum diye yazmazsın ya. Platinum. Haydi açıyorum abi o zaman. Burası Diallo, şu an Plat 1. He, tamam. Ben niye Gold 3 dedim çocuğa?
Alayım, alsın.
Bilmiyorum. Neyse, okey. Okey. Geçiyorum abi Ballas Nothing arkadaşımızın videosuna. Bakalım onun videosu neymiş?
Oy.
Aha.
Oy.
Aha. Aha.
Bu reis Türk mü?
Neyse.
Burada. Hemen arkasında.
Kanka çocuk büyük ihtimalle Smurf. Çocukta bir Smurf havası gördüm. Ama elo düşük. Bence. Elo düşük olduğu belli. Çünkü çocuklar sarhoş gibi hareket ediyor. Baksanıza.
Bu reis Türk mü?
Nerede? Burada.
Immortal bu.
Hemen arkasında.
Bak harbiden. Yani arkadaş Smurf büyük ihtimalle. Nick'i de öyle gözüküyor. Ama çocuklar birazcık sarhoş gibi karşı takım. Bu elo şimdi arkadaşım mı rankını tahmin etmeliyiz? Bu elo'yu mu tahmin etmeliyiz?
Rank edeceksin kanka, ne edeceksin?
Okey abi, ben o zaman bu arkadaşa ne diyorum? Ne diyorsun sen Barış? Sen söyle bir.
Immo.
İmo diyorsun. Ben de İmo diyorum o zaman, açıyorum abi. Ya ben Diamond 3 demek istiyorum. Diamond 3 şu an İmo yok zaten. Ben Diamond 3 diyorum, açıyorum. Immortal'ım reis demiş. Tamam.
Immortal mı çıktı?
<laughs> Immortal. Zaten aim'inden belli.
2. Kanka 2 oldu.
Bak ben dedim. Ben dedim zaten iyi aim olduğunu.
24
Immortal da olabilir dedim zaten. Ama diğer 3 demek istedim.
Tamam.
Aşağı yukarı aynı şey. O zaman geçiyoruz Kenneth arkadaşımızın videosuna.
Spike ortada düştü.
Okey, arkadaş mikrofonu burun deliklerine sokmuş galiba. Sesi kısalım.
Aa, pardon pardon.
Sen değil. <laughs> Videoda.
Ha.
Oğlum daha da sokmaya başladı. Hemen izliyoruz. Nice.
Kardeşimin crosshair placement'ı güzel gibi. Gibi bilmiyorum. Bir de biraz daha izleyelim. Durmadan reload atıyor. Yani bilmiyorum. Ben plat diyorum direkt. Bence plat. Heyecan işte mic mikrofonda. Evet biliyorum, şakasını söylüyorum ya. Tabii ki oluyor öyle. Mikrofondan, herkesin mikrofondan ses geliyor. Bence plat diyorum abi. Plat 2 diyorum ya da gold 3. Gold 3 diyorum ya da. Gold 3. Gold 2 de olabilir, evet. Siz ne diyorsunuz? Siz de benim gibi bronz diyen var. Bence bronz olamaz yani. Bronzda bu kadar bilmiyorum, olabilir. Bilmiyorum valla. Kararsız kaldım şu an. Barış sen ne düşünüyorsun? Açtım. Rankım bronz 2 mi? What? Bir dakika, bu rank sistemi harbi bozuk. Çocuk nasıl bronz lan? Vallahi iyi mi güzel. Oha. Kardeşim sana bir kalp atıyorum harbiden.
Bence bronzluk bir oyuncu değil.
Bence de bronzluk bir oyuncu değil. Sıkışıp kalmış olabilir. Harbi. Sana karpuz atalım ya. Ballas Nothing. Bunu izledik galiba. Bunu izledik, yorumladık. DH'yı izleyelim. Diğer videosunu izlemiştik yani. Artık biliyoruz rankını. DH'yı izleyelim. Jump Pick. Bu mu? Ha, başka videoda var. Kardeşim gel takıma yarın başla. <laughs> Ya bu elo %100 demir elo falan bak. Gümüş elo değilse beni, gümüş elo değilse beni ne bileyim bak. Ne yaparsanız yap. Gözünüzü seveyim, şunlara baksana. Dur. Çocuk bak, çocuğun oyununda bir sıkıntı yok. Çocuk bir şey demiyorum. Şuna bak, şuna. <laughs> Şunlara bak. <laughs> İki tane odun. <laughs> Tiplere bak.
Baksana chat'e birinin yazdığını.
Geleceğin mucu.
Gerçek Valorant'ta değil, gerçek savaş demirde. Haklı.
<laughs> Abi 4 tane Odin, dur. Dahası da var. 5 tane çekmiş büyük ihtimalle bunlar Odin. Defansta geçelim de kazanalım kafasıyla.
Şahin kör oldu.
Baksana nasıl tarıyorlar.
Bir düşman kaldı. Dördü yerde.
Helal lan ama güzel oynamış.
Ara ve bul. Birini buldum. Şahin uçtu. Kör oldu. Bela.
Oğlum o çocuk nereye düştü?
Elimden kat kat fazlası
Bu kardeşimde bence şey Smurf havası var yine. Bence Smurf bu çocuk. Windows 11 coming. Gelsin abi bakalım, gelsin de bakarız. Bence bu çocukta bir Smurf havası var. Diamond Plat Smurf büyük ihtimalle. Bu elo'da düşük elo'ydu bence.
gelir biliyorum.
Sky.
Ben şey diyorum abi, ben elmas diyorum bu arkadaşa ama oynadığı elo büyük ihtimalle çok düşük bir eloydu. Yani bu 5 tane olayını çekmek ve burada 4 kişi bu çocuğa hiçbir şey yapamaması buranın bronz, gümüş, demir, hatta daha düşük, yani gümüş de demem, daha düşük bir elo olabilir. Açıyorum abi rankını arkadaşın. Plat 1. Aynen öyle. Büyük ihtimalle yani dediğim gibidir. Burası da büyük ihtimalle Smurf'tedir bu hesabında.
Şahin uç.
Okey abi, geçiyorum bir sonraki Necmersi 2. Müzik var kankam. Valla müzik varsa izlemeyeceğim. Sesi de kapatıp izlemek istemiyorum. O yüzden kusura bakma. Çünkü müziksiz atarsanız daha iyi telif yiyeceğiz diye. Hemen Bamil'e geçelim. Bmil. Bu renkler ne lan böyle? Kör olmuyor musun sen?
Thrifty.
Genç yetenek.
Oğlum sen bendeki renkleri bir gör var ya.
Kardeşim harbiden jet bıçaklarıyla spray transfer falan atıyor. Güzel. Güzel oynadı. Ne diyorsunuz chat?
Dia 2 kanka.
Bence elmas. Evet. Bence de elmas. D3. D3 diyorum ben de. Evet. D3 diyorum ben de. 2 diyen var. Immortal Gold diyen var. Bence dia üstüdür ya. Plat üstüdür en kötü ihtimalle. Yani platın altındaysa bu arkadaş bence bu oyun rank sistemini gitsin yeniden yapsın. Zaten o bronz diamond deyip de bronz çıkarttığımız arkadaş zaten beni şok etti şu anda. O yüzden abi ben bu arkadaşa dia 3 deyip açıyorum. Okey. Haydi bakalım. Of. Perfect. Perfect man. Tam tam üstüne oturttu.
Oğlum daha var ya bir tane bile bilemediğim yok ha.
D3 çıktı.
Okuyorum resmen.
Berat senin elonda adamlar olduğu için Barış genellikle bronz, gümüş eloda.
Ne?
Senin elondan olduğu için arkadaşlar rahat anlıyorsun, zorlanmıyorsun.
Çocuk Dia 3, Dia 3 hayvan. Dia 3. Adam benim elimden. Bu arada Immortal'ım.
Abi Berat kardeşimizi açalım bakalım.
Ben oynayamıyorum. Oynayamıyorum lan.
Spike yerleştirildi.
Aa İsmail AFK. Oğlum ben orada var ya.
Ayakta kalan son oyun. Gözlerini kapatalım.
Alayım Meli, alayım Meli.
Sakin ol Berat.
Dur dur dur. Berat'taki özgüvene bak. Ne dedi? Alayım meli, alayım meli diyor bak. Şimdi Reyna. İzleyeceğimiz Reyna galiba Berat.
Kalan son oyun.
Evet.
Gözlerini kapatalım.
Alayım Meli, alayım Meli.
Sakin ol Berat. Ananı sikeyim.
Berat sakin de kankam.
Hava uçtu. Yanına geldi. Ne yapıyorsun?
Oy.
Bir düşman kaldı.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Anan. Oğlum ben gideceğim.
Oh, oh, oh. Gencay bu küfürleri lütfen sansürlersin. Lütfen.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bence güzel. Bence çocuğun aim'i çok iyi.
Bence bu Gold Elo.
Yani, bence de Gold Elo, evet.
Gold'larda
Ama çocuğun aim'i güzel. Yani rahat ya çocuk.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ben beğendim çocuğu valla. Bence gold. Plat da olabilir. Şöyle de yani çocuk Smurf da olabilir.
Gold 3.
Yine onu düşündüm bak şu an. Ben plat diyorum abi. Ya da gold diyeceğim. Gold 3 diyeceğim ya da ya. Evet.
Ne oldu? Niye beni taklit ediyorsun?
Gold 3 diyeceğim. Oğlum ben de öyle düşünüyorum. Ne yapayım kankacığım?
Tamam o zaman.
Allah Allah. Barış ya kardeşim. Ben gold 3 diyorum, açıyorum chat.
İddiaya girseydin şimdi var ya köpek gibi para kazanmıştım ya.
Hani sen chat'e dağıtıyordun şey?
Girmedin.
Bak bulan var. Kaç tane?
Tamam ben dağıtırım diyorum.
Hani?
Hani bir kişi var mı benimle eşlik eden, elimden tutan, yan yana yapalım diyen.
Tamam o zaman şöyle yapalım.
Hadi.
O zaman şöyle yapıyoruz. Rank tahminin sonunda 3 tane chat'e çekiliş yapıyorsun. Bedava öylesine. Değil mi? Haydi bakalım.
Kanka biri girsin yanıma. Tamam yapacağım. Söz diyorum ya. Bak bir kişi.
Haydi açtım abi. Gümüş 2. Gold 2 dedik. Gold 3 dedik. Gümüş 2 çıktı. Vallahi bu oyun harbiden bu oyun gitsin yeniden yapsın bu rank sistemini.
Gümüş kimi çıktı?
Harbiden diyorum. Bu çocuk çok temiz oynadı bence burayı. Ama bu çocuğun gümüş 2'de oynaması bence normal değil. Abi bak. Bir daha izlemek istiyorum bu arkadaşı. Gerçekten bak. Bu çocuk
Ki.
bence gerçekten çok iyi.
Alın şu. Yanına geldi.
Bak bu vuruş kötü. Okey burada birazcık aim'i falan arkadaşın bacak arasını taradı ama olsun. Şimdi devamını izle bak. Bak çocuğun aim'i çok iyi. Bak.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Oğlum ben gideceğim.
Şşş, terbiyesizlik. Terbiyesizlik yapmayalım. Sansür buralara lütfen.
Ne yapıyorsun oğlum?
Vallahi çocuk iyi. Genç yetenek ben diyeceğim buna. Bu çocuğun gümüşlük olması çok saçma. Harbiden. Geçiyorum, Wolf kardeşimizi izleyeceğiz.
Dur ben bir kola alıp geliyorum.
Tamam. Tamam. Yeniden başlatıyorum. Kısa bir video. Seri başlasın.
B'ye girdiler.
Helal sana. Adamsın oğlum. Helal.
Şimdi burada kardeşimin aim'i okey ama karşının aim'i bok gibi. O yüzden bilmiyorum, çok düşük elo bok gibi de değil de işte bunu nasıl vuramazsın ki burada?
Ne oldu?
Ya burada Raze bunu nasıl vuramaz? Mümkün değil ya böyle bir şey. Nasıl vuramazsın ki? Önünde adam. Takım arkadaşı bu burada nasıl bunu vuramaz?
B'ye girdiler.
Ya böyle bir side'e giriş yok mesela. O yüzden burası düşük elo. Mesela ne smoke var ne bir şey var. Okey, rotate atıyorlar. A'da düştükleri için direkt B'ye koşuyorlar ama yine böyle bir giriş yok. İnsan bir sağına soluna bakar.
Helal sana. Adamsın oğlum.
Ya o yüzden ben buna ne diyeyim abi? Bronz mu diyeyim, demir mi diyeyim, gümüş mü diyeyim?
Yok be o kadar düşük değildir. Gümüş 3.
O kadar düşük bence kanka. Ha, gümüş 3 bile değildir. Bronz 3 diyorum, açıyorum. Haklısınız. Chat'te birinden gördüm. Emir diyor. Ben bronz 3 deyip açıyorum abi.
Gold 2. Allah Allah. Arkadaşın aim'i iyi bu arada.
Oyunun sistemi bozuk ya.
Ha. Arkadaş güzel vuruyor. Okey. Yani arkadaşa bir sözüm yok. Lafım yok. Genel olarak maça laf ediyorum bu arada. Yine çok garip bir oyun. Vallahi bak. Ya ben bu Sage'e bir küfür ederdim o oyunun içerisinde ama neyse ki benim maçım değil. Bak niye buraya slow atıyorsun? Niye? Takım arkadaşım burada zaten. <laughs> Odin almış bir de ya yine. Bunlarda da Odin var baksana. Kar yine Odin var. Odin alamayan da Ares alıyor. Kardeşim 36 bırakmış ya baksana. Chat. Ne diyoruz? Bence de bronz.
Kanka bence bu çocuk Smurf.
Bilmiyorum onu bir şey yapmadım sanki.
Çok özgüvenli girdi her yere baksana. Düşük elo ben de öyle yaparım.
Evet. Diğerlerine göre çok daha şey özgüvenli, birazcık daha oyunu biliyormuş gibi oynadı. Mesela şuradan böyle bir agro alıp alması özgüven yani. Böyle gidip ulti falan kırması. Diğerlerine bak mesela. Diğerleri ne yapıyor? Hepsi main'de bekliyor. Hiçbir şey yapmadan. Hiç Heaven'a bile bakmıyorlar. Yani bu çocuk gidiyor ne yapıyor? Ulti kırıyor falan. Yani çocuk oyunu biliyor diğerlerine göre.
Bence Elo maksimum gold.
Sanki Gold, kardeşimin rankı Gold ama Elo bronzdu burası. Bronz da değil hatta yani. Belki aynen bronzdu bence. Ben öyle düşünüyorum. Açıyorum rankı. Gold 2 diyorum, açıyorum. Gümüş 3. Okey.
Bence de gold 2.
Okey.
Aa. İlk defa kaçırdım ha. Bak bu ilk daha.
Weebles'ın videosuna bakalım.
Şey diyeceğim. Lady kaç yaşına girdi?
Lady 5.5 şu anda. 5.5 yaşında.
5,5 oldu mu be? Öf.
Evet, 5.5 yaşında şu anda. Güzel vuruyor bu arada. Harbiden güzel vuruyor.
Görüntü niye böyle?
Görüntüsü arkadaş böyle atmış videoyu, yapacak bir şey yok.
Ya.
Zınk. Zınk. Yani bilmiyorum yani. Burası ama düşük elo. Burada bayağı bir uzun bir açıklama yapmış galiba. Plat elo. Okey, ben buna gold diyorum, açıyorum. Plat değil bence. Gold 2'si var. Evet, gold 2'si var bence de. Açıyorum. Önceki sezon plat 1 bitirdim. Bu sezon Dia Imo çıkmayı tahmin ediyorum. Hay maşallah. Ya aslında video çok kısa olduğu için tahmin edemiyorsun ya. Bir de şerif olduğu için tam anlaşılmadı bir şeyler. Okey. Recolt'a geçiyorum. Bakalım burada. Kardeşim yapma yapma, telifiye basacaklar şimdi.
<laughs>
Berk Yançar'ı açıyorum. Bakalım Berk Yançar ne yapmış?
Aha.
Ne nasıl
Türk işleş. Ne diyorsunuz chat? <laughs>
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? O dash çok kötü bir şey. Benim S tuşu çalışmıyor. Sıkıyorum bir dash atıyorum adamın kafasına, çıldırırsın.
Bir de vuramıyorlar ha. Onca ne kadar çocuğun. Abi bence Gold 2.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle söyle.
Maksimum maksimum gümüş 2 iddiasına girerim.
Maksimum gümüş 2 mi?
Orada bir trik yakaladım o yüzden.
Ne triği yakaladın? Bakıyorum bir daha ben de Geyik Deş atan yazmış. Jayus. Bu sen misin kanka yoksa?
Ha, aynen kanka, ben kendime gümüş derdim ya zaten.
Bunu mu yakaladın? Bu senin yan hesabın mı?
Neyi?
Bak Jayus var.
Aa Jayus.
Senin nickin Jayus değil mi lan?
Oğlum benim öyle değil kanka nickim. Benim küçük harflerle Z ile bir de. Çıldırırsın. Bak benim nick chat'tekiyle aynı. Z'ler fazla sadece orada.
Yakaladığın trik bu değil miydi?
Hayır.
Geyik Deş atan. Bakalım ne yazıyorlar orada. Geyik Deş atan Berk GG. Büyük ihtimalle arkadaşım falan vardır burada. Silver 3. Gümüş 3.
Yakaladın mı tri'yi?
Yo. Neymiş ya? O trik ya ben anlamadım.
Ben yakaladım kanka. Gümüş elo net.
Nereden anlıyorsun anlamıyorum ki.
İşte yılların verdiği tecrübe.
Ha, şey mi var? Uğurluk mu var?
Hayır ya. <laughs> Lan ne onlara bak.
Abi nereden anlamış olabilirsin ki gümüş 2 olduğunu? Bakacağım. Gümüş 2 ise bak burada bir sıkıntı var demektir. Açıyorum abi. Ben Gold 2 diyorum.
Bak kanka. Gümüş elo.
Siktir.
Ne çıktı?
Gold 2 çıktı.
B'de düştü.
Videoyu attığında gümüş elodaydı o zaman.
Niye öyle düşünüyorsun peki?
Şey değil mi? Kanka birim sonra sıkışını görmedim. Hiç vurma şeyi de sıkmadı. Dash attı. Garip oldu orası. Bir bak oraya.
Bu mu senin yakaladığın trik kanka?
Evet. Bak bir.
Sen şimdi Diamond'sın kanka. Her vurduğunu tutturuyor musun sen?
Oğlum her vurduğumu tutturmak değil ki olay.
Ya git ya. Git kardeşim ya.
Ondan bahsetmiyorum.
Git ya. Of. Kuzenin videosuna bakalım.
Sen beni
Ayakta kalan son
Bu
aşağıladın.
oyun.
kardeşimiz büyük ihtimalle mini izliyor. Aha.
Ay.
Uy, harbiden o ya. Güzeldi. Bu eli almadı mı?
110, 110 vurdum ona.
Bir düşman kaldı.
Ay. Başım döndü ama.
Alıyor lan eli galiba.
10 saniye.
Son 10 saniye.
Sensitivitesi ne kadar yüksek.
Tek tabanca.
Ay helal lan.
Kardeşimde bir Smurf havası sezdim yine. Specs hoş geldin. Teşekkür ederim. Yine bir Smurf havası sezdik gibi ha. <sighs> Diamond diyeceğim ben. Güzel oynadı evet. Diamond diyeceğim ben. Diamond deyip açıyorum o zaman. Açtım. Gümüş 3. Kanka çocuğa imo diyoruz, gümüş çıkıyor ya. Diamond 3 dedim lan çocuğa ben. Diamond 3 mü dedim, Diamond mı dedim sadece? Çocuğa neredeyse Immortal dedik, çocuk gümüş çıktı lan.
Şey sana
Gümüş. Ne alaka lan? Oğlum çocuk çok güzel movement'ları falan değil mi? Yani kaç yıldır CS oynuyorsun Barış? Yani bir movement'ından bir insanın hangi rankta olduğunu aşağı yukarı kestirirsin değil mi? Yani iyi ya da kötü oyuncu olduğunu.
tabii.
Hareket, movement dediğim, eski videomda movement'tan bahsediyorum. Rank tahmini. Movement ne diye soruyor herkes. Arkadaşlar movement bir oyuncunun oyun içerisinde hareketleri. Yani dönüşü olsun, işte peek değişi olsun, duvar arkasından çıkışı olsun vesaire. Bunlar movement olarak geçer. Genel olarak hareketleri diyelim. Yani bu hareketinden bu oyuncu iyi mi kötü mü diye anlaşılır. Şimdi gümüş elodaki bir oyuncu iyi oyuncu sayılmaz değil mi? Ortalamanın altında bir oyuncu sayılır. Çünkü gümüş elo düşük elo sonuçta. Ama bu çocuk iyi bir oyuncuya benzediği halde niye gümüş 3 eloda? Ya bu oyunda bir sıkıntı var. Bu çocukta bir sıkıntı yok.
B'de düştü.
Bak çocuğun bak. Fliklere bak ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Flick'e bak kanka. Çocuğun flick atışına bak. Marshall oynuyor.
Jet'e attığı çok iyiydi bu arada.
Ay.
Jet'i de güzel kullanıyor.
Hiç gümüşlük bir vuruş değildi yani o.
Baksana bak vuruyor bak. Şimdi arkadaşlar genelde bronz gümüş eloda ben gördüğüm oyuncular demirden ölümsüz yapıyorum. Bak burada bunu kaçırdıktan sonra silahla adama baka baka sol tuşa basarak kaçmaya çalışır ya da bir daha dener. Bu çocuk direkt eline silah alıyor, yüzünü dönüyor. Yüzünü dönüp kaçması ne anlama gelir? O tarafı hızlı bir şekilde kaçmaya çalışıyor. Yani daha doğrusu silahı bırakıp yüzünü dönüp koşarsan hızlı gidersin yani. Bu da artık bir tık tecrübeye dayalı bir şey. Yani normalde yeni başlayanlar bronz, demir, gümüş eloda oyuncular bunu yapmıyorlar. Mesela bak direkt bıçak alıp yüzünü dönüp kaçıyor falan. Ondan ila flickleri çok güzel.
100 vurdum ona.
Bir düşman kaldı.
Baksana çok güzel yani. Aim'i çok güzel.
Başım döndü. Hadi ya. 10 saniye.
Bu çocuk nasıl gümüş ya? Harbiden ya.
Son 10 saniye.
Bak Veda Esports'a bir akademi takımı açacağım. Böyle çocukları toplayacağım
Tabanca.
Ay helal lan.
yemin ediyorum oraya bak.
Valla bunları bir oynatacaksın, geliştireceksin, geliştireceksin.
Yemin ediyorum toplayacağım hepsini. Bak kuzen bak bu çocuk. Sonra kim vardı? Hatırlıyorum bak şu çocuk. Buradaki. Burayı ne oynayan çocuk. Bak bu çocuk Berat. Abi bunların hepsini toplayacağım yemin ediyorum bak geliştireceğiz bunları ya.
Abi Smurf'te Gold'um. Bunlara karşı çıktım. Çok yetenekli insanlar var Silver'da. Kankacım Gold'sun, Silver'a Smurf hesabım var. Aşağı yukarı aynı şey canım benim yani. Gümüşle Gold. Neredeyse aynı şey. Çok bir fark yok mu?
Belki şeydir ya. Milletin belki çok zamanı yoktur. Adamın iyi miyidir ama oturamıyordur bilgisayar. Düşün çalışıyorsa falan akşama kadar.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Çocuğun aim, bir dakika, bu çocukta hile mi var? Bir dakika. Lan? Abi çocuk kilitleniyor gibi hissettim bak. Bir dikkat et.
Trade'imi alsaydınız.
Oğlum çocukta makro falan var. Bak sekmiyor.
Kitlense body mi kitleniyor?
Trade'imi alsaydınız. Ha? Ne diyorsun?
Bu üç. Bir düşman kaldı. Dördü yerde.
Yok yokmuş. Tamam. Burada vallahi bir tık öyle hissettim. Yani helva yapsana, helva yapsana. Harbiden bak. Öyle hissettim de yok.
Trade'imi alsaydınız.
Tamam. Güzel oynamış. Ne diyorsunuz chat? Sova'ya kilitlendi. Ben de onu diyorum bak bak. Dikkat et. Sova'ya değil şeye bak. Sky'a. Sova'ya değil bak. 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 Direkt.
Trade'imi alsaydınız.
Bilmiyorum. Garip.
Ha?
Ne diyorsunuz chat rankını? Şimdi bu çocuğa da plat diyeceğiz, şey çıkacak değil mi? Demir 1 falan çıkacak. Diye ve üstü değilse net hile. Yok ya, ne alaka?
Bence Gold Elo'da bu çar.
Bence de gold. Okey, gold diyorum ben, açıyorum. Gold 1 diyorum. Abi vallahi legit var.
Ben de Gold 1 diyorum.
Yok ya. Açıyorum. Silver 2.
Baksana olaya. Silver 2 çıkıyor.
Trade'imi alsaydınız. Trade'imi alsaydınız.
Vallahi bilmiyorum. Yok hile demeyeceğim tabii ki. Sadece öyle hissettim de yok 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 öyle bir şey yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Asım chat'i yazdığımı gördün mü?
Dur onu nasıl o kafayı nasıl kaçırdı bak bak. Aa çok kötü. Yani arkadaş kötü demiyorum. Şey çok kötü bir his. Kafasına tam cross koyuyor. Ateş ettiğinde çocuk etrafında dönüyor. Bak mermi kafasına gidiyor.
Kalan son oyuncu.
Çok kötü bir şey. Oluyor arada, bende de oluyor bu. Bak kafası ateş ettiğinde çocuk yerinde döndü. Nice.
A'da düştü.
Karpuzlu baklava. Büyük ihtimalle Smurf hesabı bu ya. Evet. Büyük ihtimalle Smurf hesabı. Bu kardeşimin Smurf hesabı çünkü bu çocuk bu Elo'nun oyuncusu olmadığı belli oluyor. Arkadaşın rankı bence gold. Burası da bronz elo falan. Yine böyle düşünüyorum. İkinci kez bunu düşünüyorum. Okey, gold 2 diyorum, açıyorum. Ne düşünüyorsunuz chat? Silver diyen var, gümüş diyen var. Aynı şey, evet. Imo diyen var. Yok, değildir. Gold diyorum ya. Ben gold 2 diyeceğim, açacağım. Gold 3 diyeceğim hatta. Plat 1 çıkacak büyük ihtimalle ama. Gold 3 diyorum, açıyorum. Silver 2 çıktı. Okey. Bu şekilde abi bence bu kadar yeterli. Bu kısma kadar izledik, güzel yorumladık. Teşekkür ederim chat hepinize. Eğlenceli oldu bence. Bunu artık kesip YouTube'a atarız. YouTube'dan izlemek isteyenler olursa YouTube'dan izleyebilir. Yarın inşallah bunu paylaşırız. Bu şekilde arkadaşlar, YouTube'daki arkadaşlar siz de videoyu beğendiyseniz videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Discord'umuza gelip rank tahmin odasına sizler de videolarınızı şu şekilde sansürlü olarak yazarsanız sizlerin rankınızı tahmin edeceğiz. Gelecek seferde buradan yukarısına bakarız artık. Bu şekilde. Görüşürüz. Teşekkür ettim izlediğiniz için. Bay bay.